Canım. Ray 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 ray. Evet. Ray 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 ray. Denizin dibi tuttu da emmoğlu emmoğlu. <laughs> 1 2 3 4 masal hemen uçuşa türbülansa girdi. 1 2 3 4. 1 2 3 4 yılan. Daha da katlanamam. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Selam güzellik, ben geldim. Allah Allah. Helal olsun. Helal olsun dayı oğul. Kanalıma destekleyen arkadaşlar. Hemen anket başlatalım. Hemen yayını beğenelim arkadaşlar. Hoş geldiniz. Birinci kulvar yolundan atak yapan Şaziye Bul gitti. Hemen. <clears throat> Aleykümselam kardeşim. Hoş geldin Semra. Aleykümselam. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz bakın. Nasılsınız bakın. Welcome bakın. Welcome. Welcome'lar. John Travolta'lar. Hasta la vista bebekler. Haydi bakalım. Sayın yörünge sakinlerimiz. Kanalımıza, yayınımıza hoş geldiniz. Bir türlü stüdyomuzu ayarlayamadım. Ha. Hemen yayını beğenelim. Hoş geldiniz. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Hoş geldiniz. Ne oldu?
Tamam. Ben işe gidiyorum.
Ne işine gidiyorum be?
Turgay abi çağırdı. Evraklar varmış, onlara yardım et dedi.
Az 2 dakika çocuğu indirdi aşkım.
Yarınlar çuvala mı girmiş?
Bugün, yarın arabalar yola çıkacak.
Ya gidin başımdan ya.
Şimdi ağlayacak peşime.
Çocuğu aşağıya gezdireceğim yedin ya o zaman.
Gitmeyecektim, çağırdı da. Gitmeyecektim, çağırdı. Parka götürme, ablalarda gezdir.
Gündüzler hiç mi işten anlamıyor bunları?
Ha, anlamıyor işte. Gelirken sigara alayım sana.
Ben hiç masal aşağı aşağı indiremem. Yorgunum.
O zaman ben çıkana kadar mutfakta oyala onu.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Peşime almayacak çünkü.
Çaktırmadan kaçta?
He?
Ben mutfakta çıksana görmüyorsun.
Ha, çok görmüyor.
Aa, güneş kaçmış. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hı?
Ne
Gördün mü aslında?
istiyormuş?
Dışarı çıkmak istiyormuş.
Ne yapacaksın dışarıda? Tamam, ben indireceğim seni şimdi aşağıya. Mahalleden gitmek yok, top oynarız.
Tamam, çayını içsin baba, indirecek seni, tamam mı?
Duydun mu? Şuradan balkona oturacağız ha, şuraya bazalar.
Tamam, şurada oynayacaksınız, tamam mı? Park yok, parkta böcekler var, burada oynayacaksınız.
Parklar, böcekler var aynı.
Tamam mı?
Seher hoş geldin.
Tamam dedi.
Sağ ol.
Heh, baban çayını içsin, götürecek seni, hadi.
Aynen. Anneannem pijama giydirsin ayağım masal. Şşş. Anneannem pijama giydirsin ayağım, öyle inme. Sağ olun arkadaşlar. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz. Masal az beni gel de öp bakalım hadi. Şşş. Anneannem pijama giydirsin sana hadi. Söyle. <coughs> Gel yanıma az. Şşş. Masal. Masal ikra. Seher. Çocuğu gösteremiyorum. Gelir misin az yanıma? Az beni öp bakayım gel. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Kızım gelir misin? Piş.
Gel giydireyim seni hadi, baban götürecek aşağı.
Pijama giydir onun altına.
Gel pijama giydireyim seni hadi.
Kısa şortu yok mu onun?
Gel giydireyim.
Kısa şort giydir.
Tamam giydirecek. Tamam baban.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Yayınlar çok kötü geçiyor arkadaşlar ya. Canım sıkılıyor yani artık iyice. Atlatmaya başladım yani iyice.
Daha canlı yayın yapmayacağım arkadaşlar. Böyle giderse tat vermiyor canlı yayınlar. Uğraşamam hiç. Devam. Kısa videolardan devam.
Cevap ver. Ne bileyim. He?
Ha, Anar Hasan ne? Sen izleme kardeşim bizim videolarımıza. Gelme de kanalımıza. Sağ ol. Sen izleme kardeşim. İzleyenler var. Onlar yeter bana. Sen izleme, tamam mı? Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ha.
<clears throat> Seni de hemen kanaldan atalım. Böyle video çekmek, şey yapmak kolaydı. Anarmış. Git kendi ülkendeki videoları izle. Hadi bak. 24 saat atıldın. Git kendi ülkendeki videoları şey yapanları izle.
Hanımefendi ben şu anda burada değil, pozisyonda değilim.
Anarmış. İsminde hayır yok bir kere zaten. Git kendi ülkendeki videoları yapanları izle. Seni de engelleyebilirim. <clears throat> Bana ne dedin? Ne dedin bana? Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Sağ ol, sağ ol. Oğlum bu Rus dilinde mi yazdın yazıları? Nasıl? Seni de atalım lan. Pezemek. Seni de attım ama. Ben erkeğim diyor, kızını gösteriyor. Aha sana kız. Aha bu Rus'u gösterdim sana. Ben erkeğim diye kızını gösteriyor. Al gördün mü kızını? Uyar seni.
Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Mehmet'in abisiyim arkadaşlar ben zaten. Ha, anan Rus, aynen. Anladım kardeşim. Olsun. Onlardan gelin almak bize düşüyor kardeşim de kız vermek düşmüyor. Sıkıntı yok. Ananı gelin olarak kurban aldı. Sen de Türk olmuş oluyorsun. Anan.
Baba.
Ha?
Baba bak.
Aferin. Anan Türk, baban Rus olsaydı sen de Rus olacaktın kardeşim. Gel kız buraya.
Ben haklıyım.
Öyle mi hazırsın? Bu şekilde sokağa çıkamazsın. Nine. Eğer anan Türk, baban Rus olsaydı papazı bulmuştun. Gel, pijama giydirsin annene. Anneannesi pijama giydir bunu.
Elbise giydir.
Elbise giydirecekmiş anneanne, hadi. Böyle sokağa çıkılır mı? Küçüklükten yetiştireceksin çocuğu. Hoş geldiniz arkadaşlar, merhaba. Ben Samsun'dayım kardeşim. Samsun'da yaşıyorum. Tamam güzellik, hoş geldin. Fatma hemen sen de atıldın kardeşim. Gel bakalım buraya. 24 saat atıldın. Fehmi Polat. <clears throat> Herhalde anasının hesabından girdi, bir de babasının hesabından argo yazdı. Hemen atıldı. Aa, çok güzel oldun işte. Böyle olacak işte benim kızım bak.
Ben haklıyım baba.
Hazır mısın kızım?
Haklıyım.
Ben hazır değilim ama ne yapacağız? Az bekle 2 dakika. Çayımı içeyim, tamam mı? Ha? Senin yüzünden çay da içemiyorum. Ne üşümesi Masal? Allah! Kızım bana niye çarpıyorsun? Öp beni bakın. Öp beni babacığım. Tamam. Beni öp bakalım. Beni öp önce. Tamam. Kalkacağım, kalkacağım. Kalkacağım. Kalk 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 kalk. Öp beni öyle. Öp beni hadi. Öpmüyor bu beni ya. Ben benimle anlamıyorum ne sen?
Ben haklıyım ben. Ben haklıyım.
Tamam, az bir çayımı içeyim de.
Ben haklıyım. Nerede?
Bak merdivende oturacağız Masal. Bir yere gitmek yok, ben yorgunum. Duydun mu? Ben hazır değilim.
Ne? Ne?
Evet.
Hemen seni bir atalım lan. Hep attım bak. Gördün mü? Diko seni. Arkadaşlar hakaret etmek yasak bak. Ben sana söyledim. Bir daha uyarmayacağım. Benim kanalıma aynen. Benim kanalıma aileler de izliyor. Onun için hakaret içerenler mahkemelik oluyor. Haberiniz olsun. Takipte zaten kanal. Esmer İbrahimova. Seni bulurlar o yaşadığın ülkede. Tamam mı kardeş? Bir daha kimsenin kanalına gelip de öyle kelime yazmayı bile aklından geçirmez. Öyle cıvır bir adam zannedersin. Hakaret edersin. Adam seni bulur, öper. Üstü kapalı konuşuyorum yani. Sen anlayacağın dilinden. Öper öper. Öttürürler seni vallahi. Adamı hafife zannedersin. Ta seni bulur. Havada karada seni öper. Haberin olsun. Adamı böyle cıbır zannedersin. Adam bu ettiğin hakarete gıcık kapar. Seni ininden alır. Öper. Kimin ne olduğunu bilemezsiniz. <coughs> Belki ben... Gel. Aşağıya gidiyoruz. Belki ben öyle şeylere gıcık oluyorum. Hadi olsa gel.
Baba.
Belki de olmuyorum. Hemen sen.
Baba benim bu ya. Baba benim.
Dur kızım. Bak giy. Giy. Bir tane adamla savcılıktayız.
Ya baba.
Giy kızım. Yani siz hakaret ediyorsunuz da o hakaretleri size yedirmeyecekler mi zannediyorlar?
Ne?
Giy kızım sen giy.
Ne?
Heh, aferin kızım abi. Biz aile yayını yapıyoruz. Bizim yanımıza gelip de hakaret içeren kelime yazma.
Baba ben yiyorum. Baba bekle ben yiyorum bekle.
Tamam kızım, bekliyorum. Sen in hadi.
Ben yiyorum ben.
Ben nasıl ineceğim? Ben nasıl ineceğim? Beni de al o zaman, indir.
Sen gel.
İyi ben geleyim hadi.
Bekle ya.
Tamam bekliyorum. Beni kim indirecek?
Hayır.
Tamam sen indin. Beni almaya gel şimdi. Masal tamam sen indin. Beni kim alacak? Tamam ya.
Sen değil.
Tamam ya sen indin tamam. İşte bir insanın bir tane evladı olacak. Bir tane değil, 5 tane, 10 tane. Ne olurdu Masal? Biz sana zor bakıyoruz. Az dur. Dur.
Bak bak.
Gel.
Bak.
Elini kız. Hemen beni öpmüyorlar diye güceniyorlar. Oh.
Oh ben de öpüm.
Oha.
Çapır gözlüm. <laughs> Kıskanıyorlar masalı bizi. Gel. Şuraya taşın üzerine oturacağız. Bekle. Bak arabalara her zaman yola atlarken bakıyoruz sağına soluna. Gel. Oha diyor. Gel. Gel. Araba gelecek şimdi oradan. Tamam baktın işte oynuyor çocuklar. Gel. Aha bak. Gel yavaş bak. Aha şuraya gel. Emrecan sağ ol. Ha, otur bakayım. Allah. Yanıma bak Allah'ım bak. Düzgün yolda düşüyorsun ya. Hastayım sana şu hareketlerine. Yanıma gel. Atlama. Karnın ağrır. Elbisen de güzel ha.
Eşek.
Eşek. Gel de.
Eşek.
Aş aş anam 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 yaktı hep beni.
Eşek. Hayır.
Eşek.
Eşek. Oha. Eşek bir ya.
Oha. Tık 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 tık. Dendere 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 dendere.
Eşek kişi.
Dendere dendere. Anam anam anam. Tık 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 tık. Anam anam.
Ya aşağı aşağı.
Masal hayır aşağı aşağı.
Ay.
Hayır.
Lütfen.
Hayır. Mahalleden kovuyorlar bizi. Milletin gacırtısı yetmemiş gibi bir de biz fazlalık olacağız. Eşek.
Eşek.
Eşek. Eşek hadi. Dendere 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 dendere.
Eşek.
Masal tamam.
Abaya.
Heh, otur. Tamam eşek. Eşek çok bunaldı. Anam anam ay. Tamam ah beni boğdun hep. Ha. Otur.
Burada.
Düşme. Kızım ne yapıyorsun? Arkadaşlar görüşürüz. Akşam yayın açarım ben.